Bu nasıl? Poşette kalırsa hepsi götürür.
Onu da koy kenara. Tamam. Tamam. Cengiz, Cengiz neredesin? Cengiz gel buraya. Cengiz. Gel, gel Cengiz, gel. Cengiz gel.
Var mı orada yer Ali Bey? Ay.
Biz bu projeyi kurduk. Geçtiğimiz yılda çok ciddi bir yangın felaketiyle karşı karşıya kaldık biliyorsunuz. Bu yangın felaketinde arkamda görmüş olduğunuz çadırlara benzer sahra çadırlarını kurarak ilk hayvan sahra hastanelerini kurduk ve Manavgat'ta olsun, Marmaris'te olsun buradan birçok hayvanı ölümden kurtardık ve kurtardığımız hayvanları bir yıl öncesinde kurmuş olduğumuz Bursa'daki o çiftliğe götürdük. O zaman insanlar anladı ki böyle bir çiftlik gerçekten gerekliymiş. Tabii Bursa'daki çiftliğin kapasitesi doldu ve yeni çiftlik arayışları içerisine girdiğimizde de özellikle at ve eşek dediğimiz bu tek tırnaklı hayvanların sınır ticaretinde ve yük taşımacılıkta insanoğlu tarafından ezilen, zulüm gören bu hayvanların yaralandıklarında da ölüme terk edildikleri ve iklim şartları en uygun olan bölge olan, yani doğu bölgesine en uygun olan bölge olan Osmaniye'ye de bir çiftlik kurma düşüncesi başladı. Osmaniye Valimiz Sayın Erdinç Yılmaz'ın özel izin ve görüşleriyle kurulan bu tesisin tüm masraflarını HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu kendi bütçesinden tamamladı. Yaklaşık bir milyon T L'ye kurulan bu tesiste şu anda yirmi sekiz tane çiftlik hayvanımız var. Bir tane Batman'dan gelen eşeğimiz var. Direkt buraya gelen hayvanlar bunlar. Bir tane de Tokat'tan gelen, annesi doğumda ölmüş bir koçumuz var. Diğer hayvanların tamamı geçen yılki yangın felaketinden kurtarıldı. Tedavileri, ilk müdahaleleri sahra çadırlarımızda yapıldı. Sonrasında da Bursa'ya, Bursa'dan da buraya transfer edildi. Haftada yaklaşık dört gün boyunca bu aracımızla fırsat buldukça marketlerden topladığımız manav artık ürünlerini ve yine o özellikle marulların dış yapraklarını vesaire ayırıyorlar manav arkadaşlar. Onları topluyoruz, getiriyoruz. Aynı zamanda arkamda görmüş olduğunuz çadırda da bin beş yüz balyayla kışa hazırlık e, yem stoğumuzu da yapmış bulunuyoruz.